Rakipbul'da Mersin sezonunda birinci haftayı elimizden geldiğince Kahraman Hocam'la beraber değerlendirmeye çalışacağız. Evet Kahraman Hocam, birinci hafta maçları genel olarak güzel geçti.
Hem oldukça çok güzel maçlar vardı.
Güzel, güzel bir havada geçti.
Evet.
Çok güzel zevkli gollü maçlar oldu.
Bol gollü maçlar vardı.
Sürprizler vardı.
Sürprizler vardı. Mükemmel iki kurtarış vardı. Haftanın kurtarışlarına bakmayanlar varsa kaçırdıklarına yansınlar diyebilirim.
Evet, evet.
Arada bir iki transfer var. Bir iki rahatsızlık var bildiğimiz, onlar üzerinde değerlendirip hem de ikinci haftaya, Şubat sezonunun ikinci haftasına da fikstüre şöyle bir göz atmış olacağız hızlıca.
Hı. Tamam.
Hem izleyicilerimizi sıkmayalım hem de hızlıca daha enerjisi yüksek bir program bizi bekliyor diyerek haftaya giriş yapabiliriz.
Evet. E,
Haftanın sürprizi.
sürprizle mi girelim?
Tabi bombayla girelim. Evet, bizim için haftanın sürprizi Otoboka Juniors Irmaklar F C maçıydı.
Gerçekten sürpriz. Yani
Niçin sürprizdi? Çünkü Otoboka Juniors bizim için kapalı kutu.
evet.
Öncelikle ilk sezonları ve ilk maçları. Irmaklar F C'de bildiğimiz oyuncular ve iddialı geldiklerini de bildiğimiz için müthiş bir maç olmuş.
Evet.
Ben anlatmadım, sen de anlatmadın.
Ben de anlatmadım.
Anlatamadığımız için derdimize yanalım diyebiliriz.
Evet, ben anlatmayı isterdim. Böyle sürprizli maçları anlatmayı ben seviyorum çünkü.
Öyle.
Ee, ben de daha heyecanlı anlatmış oluyorum böylece. Ee, yani Irmaklar F C kadro yapısı itibariyle zaten e, hani kağıt üzerinde e, bir bahis oranı vermeye kalksaydık muhtemelen Irm- tabii yani e, ondan ziyade sadece Irmaklar F C'nin kadrosu kağıt üzerinde yani
Çünkü Otoboka'yı hiç tanımıyoruz. Ne yapacaklarını, kapalı kutu. O yüzden yani yok olan bildiğimiz oyuncular olduğu için bu skor bizim için sürpriz oldu.
hani aynen öyle.
Onlar için de sürpriz olmuştur diyebiliriz.
Aynen öyle. Burada Otoboka'nın yaptığı tabii ki iyi bir iş. Kendileri de, kendileri de farkındadırlar herhalde.
Tabii.
Çünkü Irmaklar F C bu ligde final görmüş bir takım aynı zamanda, yakın zamanda.
Evet. Ve içindeki oyuncular da farklı farklı takımlarda Levent Sevgi gibi final görmüş, Mücahit gibi yarı finaller, yarı finaller, çeyrek finaller görmüş.
Tabii şampiyonluk yaşamış kişiler, futbolcular var. Aynen öyle.
Ciddi bir kadroya sahip. O yüzden Otoboka'yı bu galibiyetinden dolayı tebrik ediyoruz ama gözümüz üzerlerinde niçin? Kalan grubun diğer maçlarında ne yapacaklar? Bu bir ilk mi yoksa biz buradayız denemesi mi?
Aa işte. Aynen.
Bunu da birlikte incelediğimizde göreceğiz.
Aynen öyle. Yani e, hani bunun örneklerini biz real futbolda da yaşıyoruz. Daha önce Rakipbul liglerinde, sezonlarında da gördük. İlk haftaya, ilk haftalara fırtına gibi girmiş, sürpriz sonuçlar elde etmiş takımların sonrasında işte ne bileyim çeşitli sıkıntılar yaşayıp da düşüşe geçtiğine çok şahit olduk. E, o yüzden e, Otoboka Juniors'ı daha iyi takip edeceğiz. Şimdi kesinlikle öyle.
Evet. Mercek altına aldık diyebiliriz hocam.
Bence diğer takımlar da aynı şekilde.
Tabii zaten biz ligimize ve takımlarımıza oldukça hakimiz. Bu arada farklı sonuçlar vardı.
Evet.
Yani bu sonuçlar da aslında bizim için sürpriz ama bu kadar fark olması sürpriz.
Hı hı.
Galibiyet sürpriz olmayabilir ama neticesinde bu sonuçlar sürpriz.
Hı hı.
Neydi bunlar? Birisi Beno F C Atlas Orka sonucu, maç sonucu. Bu da benim beklemediğim bir sonuçtu. Sen de aynı şeyi düşünüyorsundur umarım.
Yani şöyle e, e, hani b- belki Atlas Orka'yı burada bir adım öne çıkartabilirdik. Hem deneyim itibariyle hem son sezonlardaki yükselişi itibariyle değerlendirebilirdik. Bir, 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 bir adım önde.
Bu arada mikrofonlarımızdan herhalde birisi cızırtı yapıyor. Masanın üstüne alırsak belki daha etkili olabilir.
Tamam, öyle yapalım.
Yapmanızda.
Kimseyi rahatsız etmeyelim.
Rahatsız etmeyelim. Hemen buradan evet dediğimiz gibi Beno Atlas F C maçı bizi skor olarak şaşırtan bir sonuç.
Evet. Yani e, o maçı ben anlattım bu arada. E, evet, dediğim gibi, dediğin gibi Kahraman Hocam, senin şaşırdığın nokta zaten Atlas Orka'nın galibiyetinden ziyade farklı galibiyeti.
Tabii çünkü o maçta üç sonuçta çıkabilir ama Beno'nun bu farkı yemesi beklediğimiz bir şey değildi.
E, Şöyle e, hani ben maçı direkt anlattığım için yani şöyle diyebilirim. Beno F C'de e, kaleci performansı aslında biraz bu skoru belirledi diyebilirim. E, aslında hani kaleci Vehbi baktığınız zaman çok böyle inanılmaz kötü kalecilik becerileri çok kötü diyebileceğimiz bir e, kaleci değil. Fakat e, çok fazla ileri çıktı.
Heh. O da o,
Çok fazla ileri çıktı. Zamanlama hatası yaptı sürekli. İnan Atlas Orkan'ın attığı on altı gol var. Yani zannediyorum bir dokuz on tanesi boş kaleye top yuvarlayarak gitti neredeyse.
o da Fehmi'nin bizdeki tecrübesizliği diyelim.
Aynen ve yani kaleci yani Vehbi'nin şimdi iyi yani birkaç kurtarışı da vardı.
Vehbi'nin daha doğrusu.
O yüzden diyorum kalecilik yetenekleri çok kötü diyemem.
Anladım.
Ama e, o işte zamansız çıkışları, çıkışlarda yaptığı zamanlama hataları e, esasında farkın çünkü çünkü goller üst üste gelince Beno F C'li oyuncular da düştü oyundan.
Bu skora sebep oldu diyebiliriz o zaman hocam.
Yani o demoralize oldular, oyuna dönemediler.
Anladım. O zaman diğer sonuçlara da hemen hızlıca bakalım hocam. Buradan yine farklı sonuç ne var aşağıya doğru inersek. Daha doğrusu geleceğimiz maçı bir skor.
Yani Filistin El Aksa var farklı o diyebileceğimiz. Bir de
Sanat City Filistin El Aksa.
aynen bir de Türkmen
Haftanın sürpriz olarak bu sonuçları sayabiliriz.
yani Türkmen F K da farklı bir galibiyet almış. Zaten ilk haftada yeni takımların da böyle birbirleriyle oynadığına şahit olduk. Ee, denk mücadeleler de oldu o anlamda.
Evet, o maçta bendeydi. Türkmen F K maçlarını keyifle anlatacağını düşünüyorum. Ben bu hafta o keyfi yaşadım.
Heh.
İki genç kardeşimiz var. Takımda abilerine ayak uyduran ya da abilerinin verdiği oynama özgürlüğünü çok iyi kullanan birisi.
Hı hı.
iki bin yanlış hatırlamıyorsam altı doğumluydu.
Hı hı.
Hatta konuştum ikisiyle, hem Lütfü'yle hem Emir'le konuştum. Lütfü Can ve Emir'le. Onlar da müthiş maç çıkarttı. Türkmen F K biz de buradayız sinyallerini bana verdi bu maçta.
Ee, ya ben Moskova F C maçı biraz e, gözüme çarptı. Mantarlar F C de yeni bir takım.
Ve genç bir takım.
Evet, Moskova F C e, tabii ligimizi bilen artık öğrenen aynen aynen daha tecrübeli bir takım.
Daha tecrübeli bir takım.
E, o anlamda onlar da üç puanla başlamış oldular lige. E, gruptan çıkma noktasında onlar için de e, tabii ki büyük bir avantaj olacaktır önümüzdeki haftalar için.
Avantajlı bir skor. Oradan haftanın maçına geçelim hemen hocam.
Hı hı.
Bence haftanın maçı Ataman Camili maçıydı. üç bir biten maç.
Evet.
Müthiş kaleci performansları. Hatta oradan kaleci performanslarından şeyin Muhammed Yunus Emre'nin mükemmel bir kurtarışı var. Haftanın kurtarışlarında birinci sırayı almıştı.
Hı hı.
İki kere aynı pozisyonda kurtarış yapıyor.
Bir, bir kere Ataman iyi bir transfer yaptı kaleye bence.
Ama geç buldu, çabuk kaybetti diyoruz. Evet, sürpriz transferi var.
Öyle mi?
Ataman'a geldiği gibi aynı zamanda Bal'a gitti kardeşimiz.
Ha onu duydum, onu duydum.
Muhammed Yunus Emre hemen paylaştılar.
Onu duydum, gördüm.
Evet, Ataman
Yani e, devam edemeyecek mi Ataman Teknoloji'de?
bal oyuncusu bizde oynayamaz. Orada heh, statüsünden dolayı oynayamayacak.
Bal ha doğru, doğru.
Yoksa Yunus Emre sezon başı Özgür'le de, Kaptan Özgür'le de konuşmuştuk Atamanların.
Hı hı.
O da ben de hatta Yunus Emre boşta olduğu için tavsiye etmiştim. Onlar da tavsiyemi değerlendirmişler. Çünkü bazen bu sezon içinde kaptanlar sezon ve ligi bildiğimiz için bizim fikirlerimizi de soruyorlar.
Hı hı.
Biz de boşta olan, oynamak isteyen, takımlarına uyumlu olduğumuz arkadaşlarımızı tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Onlar kendi içinde değerlendiriyor, süzgecinden geçiriyor, işlerine gelirse ya da anlaşabilirlerse onlar takımlarına ekleme yapıyorlar. Burada Yunus Emre o maçta, Camili maçında iyi bir maç çıkartmış ama Yunus Emre'yi kaybettiler. Ataman için de geçmiş olsun diyebilirim aynı zamanda. Çünkü bir üst, tabii üst turları düşünüyorlarsa Yunus Emre gibi bir kaleci herkese lazım.
Biraz öyle olmuş. Ben e, hı hı. Ama Camili F C'de e, görüyorum ki şey yani aynı kadro. Hemen hemen.
Onlar istikrar, çünkü onlar her türlü turnuvaya aynı ekiple geliyorlar.
Evet. Bu bu ilerisi için e, iyi bir sinyal.
Tabii Camili ekip halinde bu işi çözdüler. Takım halinde geliyorlar, oynuyorlar, gidiyorlar ki ve mücadele etmeyi seviyorlar.
Çünkü e, bu haftaki rakipleri Ataman da aynı yoldan geçti ve onlar da kadro istikrarıyla zaten bu seviyeleri görmeye başladılar.
Yani
Camili F C de ileriye dönük iyi sinyaller veriyor bu anlamda. Ee, yani bu düzeni bozmamaları da gerekiyor zaten. Eğer ilerleyen dönemlerde bir çeyrek final, bir yarı final görmek istiyorlarsa, böyle bir hedefleri, idealleri varsa e, bu kadro istikrarıyla lige katılmaya devam etmelerinde ciddi fayda var zaten.
düşünüyorlarsa hocam hala cızırtı var diye bir şey geliyor. Mikrofonları kapatmamız, bir de öyle devam edelim. Çünkü mikrofonlar
Tamam, kapatalım.
Şeyler oluyor diyerek devam edelim.
Evet, biz daha kaliteli bir ses verelim umuduyla aslında böyle bir girişimde bulunduk ama
Hassasiyeti belki ardından şöyle maçlara baktığımızda gözüne çarpan senin maç var mıydı bu hafta?
ya e, Forum City e, tabii bu sene yine flash transferler yaparak girdi.
Lojistikos maçı.
Ya benim daha önceki zamanlarda da benzetmem, yani Kaptan Mustafa Yavaş'la da e, hani çok sohbetlerimizde söylediğim gibi ligimizin Manchester United'ı. Yani e, gerçekten öyle. E, şu anda Manchester United bu sezon tarihin en kötü sezonlardan birisini yaşıyor ama e, umarız Forum, Forum, Forum City, Forum City geriye dönüş sinyallerini verir.
Ama bu sezon herhalde Mustafa öyle olmayacak. Yeni transferiyle. Çünkü bu konuda ciddi transferleri var Mustafa'nın.
E, evet.
Bir kaleye Hasan aldılar. Ondan sonra Hakan Bayraktar.
Hı hı.
O da ligimizde yeterince bizim için yeni ama futbol camiası için ismini herkesin bildiği bir arkadaşımız.
Ya hı hı.
O da Forum City'ye güç katmaya geldi. Zaten ellerinde deniz orta sahaları devam ediyorlardı.
Hı hı. Ya bir kere yetenek olarak zaten e, baktığınız zaman ya kötü deme şansımız yok yani kadroya ama işte futbol e, futbolda günümüz futbolunda yani geçtiğimiz programlarda da konuştuk, günümüz futbolunda yetenek bir yere kadar götürüyor sizi.
Tabii. Uyum başka bir şey. <laughs>
Yani o e, takım uyumunu, takım kimyasını oturtamadığınız zaman işte savunma, orta saha, forvet dengesini dengeleyemediğiniz zaman e, e, yani neticede zaten Forum City neden elendi?
Ya ismi olmuyor, isim olmuyor.
Forum City neden elendi?
Evet, aynı anda bir arada.
beş beş tane beş altı tane hücumcuyla çıktılar değil mi bir maça?
Evet.
Kaleciler, kaleci sıkıntıları da vardı. O şekilde elendiler.
Kalecileri yoktu elendikleri maçta.
Yani e, hani o o anlamda e, Kaptan Mustafa Yavaş'a da yani söylediğim için buradan da rahatlıkla söylüyorum.
Tabii Mustafa
O takım kimyasını, takım uyumunu oturtmak mesele. Yoksa Mustafa Yavaş her sezon flash transferler yapıyor zaten.
<laughs> evet, bu konuda ligimizin liderliğini önde taşıyor Mustafa.
Aynen öyle.
Evet, bu sezon Tayfunlu,
Ama yani Tayfun Tayfun, Deniz, e, Hakan Albay daha yeni aldılar, Emrah.
Emrah İnanç.
Ya inan ya isim olarak eleştirmemiz neredeyse mümkün olmayan isimler bunlar ama işte o
İşte bu hafta iyi bir başlangıç yaptılar. Bakacağız önümüzdeki haftalarda onların da test maçları gelince ne olacak?
aynen.
Onu da o haftalarda değerlendirerek
Lojistikos'a da tekrar hoş geldin diyoruz. Tabii forumla oynamalar ilk hafta onlar için e, o anlamda biraz kendileri açısından biraz e, talihsizlik olmuş olabilir ama hı hı.
tabii. Ama orada İsmail'e değinmek isterim. İsmail müthiş bir kalecilik yaptı maçta. O maç bendeydi.
Hı hı.
Çok güzel kurtarışları var İsmail'in. Lojistikos belki bu maç biraz daha farklı olabilirdi ama şöyle de bir tarafı var. Onlar da Mert'le, Ve daha rahat gol pozisyonlarına girdiler ama bitiremediler. Bitiricilik de burada önemli.
E, tabii ki.
O yüzden skorun bu olması Lojistikos veya Form City adına da aldatıcı olabilir. Oyuna dikkat etmek lazım.
E, Petekoto City M T S O maçı da yine bendeydi. E, yani e, Petekoto City'de iyi niyetle gelen ekiplerimizden bir tanesi lige e, renk katıyorlar. Orası e, orası gerçek.
Cevdet ve ekip olarak Yusuf, Cevdet oradalar.
Evet, evet. Evet. Ee, hani Petekoto City'de Gökhan ön plana çıkan isimlerden bir tanesiydi maç içerisinde.
Ha, evet.
Ee, onun dışında ama e, tabii belli başlı sıkıntıları olan bir takım Petekoto City. Ama muhtemelen kendileri de o handikapların farkındalardır.
O eksiklerini gö- görmüşlerdir.
Ama benim gördüğüm eğlenmeye geliyorlar. Dışarıdaki taraftar da aynen dışarıdaki taraftar da keyifli.
O keyifli.
Keyif almaya geliyor belli.
Evet, yaşlı kurt Cevdet'i çok fazla topla buluştururlarsa rakip kaleciler düşünsün.
<laughs> Evet. Aa, tabii o da
Kondisyonu düşene kadar Cevdet orada. Ve ona göre Cevdet X faktör olarak çıkar öne.
Cevdet, fak Cevdet faktörü tabii ki orada orada önemli.
Zaten M T S O standart bir kadrosu var.
Aynen yani iyi, aynen zaten e, şöyle hani altı gol attılar ama ya yüzde yüzlük en az altı tane daha kaçırdılar.
Ağırlıklı ortalamaları hiç değişmiyor.
Yani daha da fazla fark olabilirdi. Ama inanılmaz bonkör davrandılar. Çok inanılmaz pozisyonlar kaçırdılar gerçekten. Yani e, altı pas diye tabir ettiğimiz yerden out'a vurmalar, direkten dönen toplar işte yani hani ben de anlatırken e, golle hazırlarken kendimi hani bir anda topun dışarı gitmesi, direkten dönmesi vesaire.
Onlar futbolun içinde <laughs> renkler. Bu da mı kaçtı dedik mi acaba?
E, ama tabii oyun olarak çok iyilerdi M T S O F C. E, yine e, gizli favorilerden bir tanesi diyebilirim M T S O F C için.
Çünkü onların zaten isyanı şampiyonla erken eşleşmeleri.
Evet, biraz öyle, biraz öyle.
Ama bu sefer gruplarda ortak düştüler. Bu grupları da iyi değerlenir ve grup ikincisi olurlarsa son şampiyonla finale kadar oynama ihtimalleri de yok. Bu da onların elinde diyerek evet buradan ya,
Aynen. E, ya F C Lions zaten hani e, sürpriz bir sonuç değil. F C Lions, Avengers F C Lions maçı.
ya zaten diğer sonuçlar için sürpriz diyebileceğimiz orada bir sonuç yok. Bir tek benim şaşırtan burada Vefa Red Flag maçı var.
Şöyle. Hı hı.
Vefa geçen sezon iyi bir kadroyla bitirmişti ama bu maça biraz eksik gelmişler.
Hı hı.
Eksik gelmenin de cezasını mağlubiyetle ödemiş oldular diyebiliriz.
Hı hı. Yani e, bir de şu var, All Star Milan F C iki bir, yani az gollü geçmiş. E, yani burada aynen.
Serkan Kaptan ve arkadaşları maçta Milan F C yeni takımımızdı.
Hı hı.
Orada güzellik şuydu aslında, hemen takım fotoğraflarına bakarsan göreceksin hocam. İki takım da formalarıyla gelmişti gayet şık.
Hı hı.
Birisi Inter forması giymişti, biri de Milan formalı gelince Orada güzellik bir Milano derbisini böyle bir hatta maçtan önce de beraber konuşmuş olduk birlikte.
Evet. <laughs> Evet. Sahalarımız, sahalarımıza taşımış oldular. Evet.
Bir Milano derbisini de onlar da bize izletmiş oldular.
Hı hı. E tabi Ser- Serkan Kaptan zaten e, yıllardır tanıdığımız e, isimlerden bir tanesi.
Anımsatma yaparak bildiğimiz centilmen bir arkadaşımız.
Bu noktada ben sadece hani skordan dolayı şeyi merak ettim. Yani bu bir gerçekten bir taktik savaşı şeklinde oyun disiplinine sadık kalarak mı gittiler?
Ben de anlatmadığım için daha hakim değilim.
İzleyemedim çünkü maçın özetini.
Bundan sonraki maçlarda.
Hı hı. Yani bize denk geldikçe daha detaylı yorumlayacağızdır elbette.
Bu arada ben sezonla ilgili şöyle bir şey bahsetmek istiyorum. Gelen takımlarımız yeni veya eski fark etmez. Zaten önceki sezonlarda bizimle oynayan takımlarımızın hepsi forma giyerek gelmişti. Yeni takımlarımızın çoğu da formalı geldi.
Hı hı.
Bu lige verdikleri önemi, takımlarına verdikleri önemi de gösteriyor.
Hı hı.
Sponsor bulanları veya kendileri yaptıranları. Bunun için de takımlarımıza ben teşekkür etmek istiyorum.
Hı hı.
Niye? Çünkü bizim için anlatım kolaylar.
Ya hem öyle hem de dışarıdan daha güzel gözüküyor zaten kesinlikle.
Tabii onlar için de görseli güzel ama ben organizasyonun bir parçası olarak buraya verdikleri ciddiyetten dolayı teşekkür etmek isterim.
Hı hı. Ya Dominator Varto maçı e, onu da ben anlattım. E, yani aslında maç iyi başlamıştı. E, ilk yarıda da e, son yani teknik golü attı Oğuzcan. beş dört bitti ilk yarı için. İnanılmaz bir ilk yarı oldu zaten. E, ikinci yarıda ben aslında o dengeli oyunun devam edeceğini e, umuyordum, öyle söyleyeyim. E, düşünmüyordum ama umuyordum. Hani çünkü e, böyle gitgelli maçlar çok e, zevkli oluyor. E, ama e, Varto F C'ye burada bir parantez açmam gerekecek çünkü kalecileri yoktu. Yani kaleci sıkıntısı çekerek geldiler maça.
Kaptan Mehmet de yoktu.
Aynen öyle. Şey, e, yedek oyuncu yoktu. Yani e, kadro olarak bayağı sıkıntıda geldi Varto F C. E, maçın başında da üç sıfır geriye düştüler. Ona rağmen inanılmaz döndüler gerçekten.
Müthiş bir dönüş olmuş o zaman.
Oğuzcan kalede başladı. Daha önce birkaç maçta da
Dönünce golleri senden bir daha dinleyeceğim. Dönüş gollerini muhtemelen Hakan. Sen de sana düşeni yapmışsındır Varto'nun yaptığı gibi.
<laughs> Ya evet, biraz rahatsızlığım vardı. Ee, bir- Biraz durgun gele gelmiş olabilirim arkadaşlar. Geçmiş maçlara nazaran biraz rahatsızlığımdan kaynaklıydı. E, ama e, hakikaten benim de anlattığım o, o akşamki ilk maçtı. Beni de böyle biraz canlandırdılar, kendime getirdiler.
Uyandırdım.
<laughs> Bir, bir- biraz biraz öyle <laughs> biraz biraz öyle oldu.
Senin niye uykunu geldi ben biliyorum da burada herkes bilmiyor.
E, ama gerçekten e, Oğuzcan kalede başladı. Sonra oyuna döndü. Ya Oğuzcan bana şöyle bir hissiyat verdi.
Haftanın kanamasına da girdi.
Abi sanki sanki şey bir Süper Lig ekibi dışarıdan gözlemci göndermiş Oğuzcan'a. Oğuzcan'ın haberi var ve öyle bir performans öyle bir performans ortaya koydu.
Bu maçı öylesine oynadı. Müthiş.
Ya attığı bir gol var. Ee, yaklaşık dört beş metre geriden depara kalkıp ya yanlış hat Eşref'ti yanlış hatırlamıyorsam. Eşref'in önünden alıp götürüp attı. Ya inanılmaz motive gelmiş yani maça belli.
Aynen.
Ee, o anlamda Oğuzcan'a Varto F C özelinde ayrı bir parantez açmak gerekir. Yusuf yine iyilerden bir tanesiydi. Ee, Halil İbrahim yine iyilerden bir tanesiydi. İbrahim Kaya yine savunmada kritik müdahaleler, kademelere kademelerde kritik müdahaleleri vardı.
Hamleleriyle eski takımına karşı oynadı bu arada.
F C Dominator açısından tabii hayal kırıklığı oldu. Çünkü bu kadro eksikliği, bu kaleci eksikliğiyle Varto F C'yi yakalamışken onlar da üç puan almak istediler.
Almak isterdi.
E, aslında çok da iyi başladılar dediğim gibi ama Varto F C geçen sezonun devamı niteliğini bize onu kanıtlayacak şekilde
İşte Türk gibi başlayıp Alman gibi bitirmek lazım demiştik ama Türk gibi başlayıp Türk gibi bitirmişler kardeşlerimiz.
aynen. Biraz öyle F C Dominator özelinde öyle. Varto F C de geçen sezon tesadüf olmadığını aslında bir nevi kanıtlamış oldu.
Göstermiş oldu. Diyerek o zaman hocam bitirelim haftaya. İkinci hafta maçlarımıza geçelim.
Hı
Çünkü program uzun oldukça izleyicilerimizi de sıkmış olmayalım.
hı.
Evet, ikinci hafta maçlarında bizi ne bekliyor? Mesela ben orada merak ettiğim bir Varto Vefa maçı var. Varto Vefa maçı, şimdi Vefa birinci hafta çıktı, kaybettiği bir maç.
Hı hı.
Varto'ya da test maçı, Vefa'ya da test maçı.
Hı hı.
Bunu göreceğiz. Yani zaten maçların favorisi yok ama kim kazanır bunu oynanmadan söylememiz mümkün değil. Arkasından dikkatini çeken senin maç var mı?
Ya şöyle bir programa bir göz atıyorum. Ee, ya Red Flag All Star maçını e, hani merak ediyorum. All, dediğim gibi All Star'ın o ta- aynen aynen o takım savunmasını bakalım burada sergileyebilir.
All Star taktik anlamıyla ama skor
Eğer uygulayabilirlerse bu ciddi bir mesaj olur tüm takımlara çünkü.
uygulayabilecekler mi?
Onu hani bir izlemek, görmek, gözlemlemek isterim.
Mersin Gücü Atlas Orka maçı var. Orada da Mersin Gücü Atlas Orka, yani genellikle çeyrek final gören takımlarımız, yarı final gören takımlarımız.
Ya evet. O, dengeli bir maç vaat ediyor ama orada erken gelecek goller yani e, maçın gidişatı ki aynen öyle.
Yani o yüzden bu da ha tabii kimin bulduğu, kimin daha motive geldiği maçın skorunu etkileyebilir.
Aynen öyle.
Başka şöyle gözüme çarpan maçlardan burada yine Yalınayak Avengers maçı olabilir. Bu da korakor bir maç olur.
Hı hı.
Yalınayak çok atlet ve dinamik bir takım.
Evet.
Cemali yeni transferleri ilk defa bu sezon oynadı.
Hı hı. Hı hı.
Maçta bayağı etkiliydi. Bir de alternatifleri var.
Evet.
Şöyle oyuncu değiştirdiklerinde kenardan aldıkları oyuncular Gökhan ve Kadir gibi geçen sezonun flash isimleri.
Hı hı.
Yani Yalınayak bu sezon daha gümbür gümbür geliyor. Buradan Avengers'a da küçük bir not düşmüş olalım diyebiliriz.
Ya M T S O Eruh maçını da tabii ya o da e, nasıl geçecek? Onu da
Meteso'yu bilmem ama Eruh'a dikkat etmesi lazım Abdülkadir'in. Çünkü Eruh müthiş Erol maçı bendeydi.
o yüzden söyledim. O yüzden söyledim. Erum çok hı, çok hafife, hafife alınacak bir rakip değil.
Kerem aradığı oyuncuları bulmuş. Genç mümkün kesinlikle değil.
E, o, o, o yüzden.
Çünkü iki üç tane yenilenmiş oyuncusuyla geldi. O maçta bendeydi. Çok keyifli bir maç oldu.
Hı hı.
O yüzden M T S O'ya aman dikkat, kaybetmek istemiyorsunuz diyebiliriz buradan.
Tabii burada Camili F C Irmaklar maçı var. Irmaklar ilk haftada puan kaybettiği için e, bu maça sanıyorum biraz daha ciddiyetle hazırlanacaklardır.
Tabii çok daha ciddi gelecekler ama burada da Camili bir red flag maçını hazırlıyorum önceki sezonlardan bir çeyrek final maçıydı.
Hı hı. Evet.
Çanakkale geçilmezi ligimizde şu ana kadar en iyi yapan takım, bunu söyleyeyim.
Yani işte
Camili motive geldiği her maçta rakibinin gol atmasını Çin Seddi örüyorlar oraya, duvarda değil bak söyleyeyim.
burada yani şöyle e, Irmaklar F C'nin golü gecikirse hem
Camili motivasyonunu artırır.
arttırır. Kendileri de geçen hafta da üç puan alamadıkları için ve sürpriz bir sonuç ortaya çıktığı için stres yüklenecekler. Yani maç zora girebilir onlar için. Eğer
Camili'yi de zaten direncini arttırarak oyunda tutar, aynı işi biz niye yapmayalım moduna taşıyabilir Camili'yi de.
ha, yani ya tabii yani çünkü Atama maçı da hani az gollü geçti Camili'nin. Bu maça da muhtemelen e, ya tabii onlar için de yani ilk iki hafta çok güçlü ekiplerle karşılaştılar. Camili F C için de bir e, handikap sayılabilir ama e, sonrasında daha denk takımlarla karşılaştığında Camili F C'nin ben gruptan çıkma noktasında bir problem yaşayacağını açıkçası düşünmüyorum. E, ama Irmaklar karşısında da bir direnç gösterirlerse
Bir test. Bu da beni şaşırtmaz diyeceksin.
şaşırtmaz. Yani çünkü Camili F C'nin daha önceki sezonlardaki e, e, o takım savunmasında neler yaptığını biliyoruz. Anlattığımız maçlarda da gözlemledik bunu. Ya ikinci haftada yine güzel maçlar olacak belli.
Evet hocam.
Sürprizler de olacaktır muhtemelen.
Bunu haftaya göreceğiz.
Yine haftaya maçlar oynanacak. Hep beraber yine e, umarım burada yine yorumlayabiliriz.
Teşekkür ediyorum hocam. Bu keyifli yayın için.
Ben teşekkür ederim.
İzleyicilerimiz de mutlu olmuştur inşallah. İyi akşamlar diliyoruz. İyi hafta sonları.
İyi akşamlar herkese. İyi hafta sonları.